Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün yine güzel bir videoya karşınızdayım. Mimarlık Fakültesi tanıtımı yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle burada Mimar Sinan'ın yanında başlamak istedim. ODTÜ'de böyle her fakültenin önünde hani o fakülteyle ilgili bir şeyler oluyor. Bizde de tabii ki Mimar Sinan var. Sonra şuraya gelelim. Öncelikle girişten başlayalım. Girişte eğer mimarlık binasına mesela gelmeyen birinden bahsedecekseniz şöyle bahsedersiniz. İşte kanka 3 tane kocaman <laughs> renkli blok var. Oraya gel diye bahsedersiniz. Burada böyle bir enstalasyon çalışması var. Bu enstalasyon çalışmasının kime ait olduğu veya adının ne olduğu bilinmiyor aslında. Ama söylentiler var, bir rivayetler var. Bu rivayetlerde şöyle <laughs> 10 Kasım 9'u 5 geçe güneş vurduğunda burada gölgelerle beraber yerde ata gölgesi oluşuyormuş. Gerçekliği çok da söz konusu olduğunu düşünmüyorum ama bu sebepten dolayı öğrenciler arasında ata heykeli olarak biliniyor burası. Gelin şöyle ilerleyelim. Öncelikle biraz binaya girmeden önce, çünkü binanın dışında da bayağı şey var. Onları göstererek devam etmek istiyorum. Burada bir müze var. Bu müzenin olayının ne olduğunu tam bilmiyorum. Yani hiç içine girmedim ama burada böyle bir eski anıt tarzı bir şey var. Gelin şöyle biraz yaklaşalım müzeye doğru. Bunda evet üstünde yazılar yazıyor. Müze böyle bir yer. Ha, buradan giriş de diğer taraftaymış. O zaman mimarlığın içine doğru ilerleyelim. Mimarlığın zaten bina tasarımı genel olarak çok güzel. Burası Behruz Çinici ile Altuğ Çinici'nin 1961 yılında kampüs binaları için yapılan tasarım yarışmasında kazanılmış bir tasarım. Sonra da 1963 yılında gerçekleştirilerek bitirilmiş. Mimarlık Fakültesi aslında mimarlık bölümü ODTÜ'de ilk açılan bölümlerden biri diye biliyorum. Hatta ilk açılan bölüm diye biliyorum. Gelin şöyle ilerleyelim. Burada genellikle 1950'lerdeki enstalasyon havasını ve brutalizm akımının etkilerini görebilirsiniz. Şurada işte brüt betonların üzerine herhangi bir kaplama malzemesi yapılmadan böyle bırakılması. Binanın her yerinde bunları göreceksiniz zaten. Burası meşhur balıklı havuzumuz. İçinde balıklar var. Onları da şimdi gösteririz. Burada balıklarımız var. İstersen bir zoom yapalım balıklarımıza.
Bilen varsa yorumlara yazsın. Bu göl donunca buradaki balıklara ne oluyor? Mesafesi de bayağı biraz. Bunu bu kış buna özel de bir video <laughs> çekebilirim, kısa bir şey. Şurada mimarlık amfimiz var. Şurada. Mimarlık amfisinde genelde gösteriler oluyor ama bazen derslerimiz de oluyormuş. Bizim daha hiç olmadı. Onu da zaten mimarlık amfisi şu an açık değildir büyük ihtimalle ama birazdan oraya gideriz. Bakın şurada bisikletlerini bırakmaları için bir yer var. Ben de bisikletimi getirmeyi düşünüyorum buraya. Evet, şimdi buraya geldik. Öncelikle bizi şurada bir seramik pano karşılıyor. Gencay Kasapçı yapmış bunu. Bayağı eskiden, bu 1960'larda falan yapılmış bir şey herhalde. Buraya yerleştirilmiş. Böyle genelde buraya gelenler burada bir fotoğraf çekilir. 1968 yılında yapılmış. Burada yazıyor. Şimdi burası meşhur göbek taşımız. Bu göbek taşında genelde şey yapılıyor. İşte böyle genellikle endüstriyel tasarım öğrencileri ama diğer mimarlık fakülteleri falan da kendi projelerini burada sergiliyorlar. Şöyle ilerleyelim. Burada ikinci sınıfların bir projesi vardı. Finalden önceki projeleri vardı. Endüstriyel tasarım ikinci sınıf öğrencilerinin. Sandalye falan yaptılar böyle. Onları gösterelim isterseniz. Bakın dokunmayın yazmışlar ama biri oturmuş herhalde buraya. <laughs> Bayağı bir kırmış. Şunu göstereyim. Şurası göbek taşı meşhur. Eskiden buranın üstüne oturuluyordu ama şu an bir şeyler olmuş. Bir kırılmaya mı ne başlamış. Onun için oturmayın yazısı var üstünde. Yukarıdaki yine bir enstalasyon çalışması var. Onun ismi Thor isimli bir enstalasyon. Kimin yaptığını şu an hatırlamıyorum ama bayağı meşhur bir şey. Yine ODTÜ öğrencilerinden, ODTÜ mezunlarından birisi yapmış bunu. Evet, dikkat ederek böyle bir yer. Şöyle yukarı çekelim. <laughs> Burası bizim 4. sınıfların sınıfı, stüdyosu. Açıksa buraya da bakabiliriz. Burada ders çalışıyorlarmış. <laughs> Şöyle uzaktan çekelim, şey yapmayalım. Şurası da şehir bölge 2. sınıfların stüdyosu diye biliyorum şu taraf. Gelin.
Şimdi buranın mimari anlayışıyla alakalı şöyle bir şey var. Brutalizm akımı demiştik işte, böyle kaplamasız betonlar falan. Şu yukarıdaki kısımları gösterirsen, buradaki bu kısım ne kaset giriş olarak geçiyor. Bunlar hani inşaatın temel yapısında olan bir şey. Bunu normalde üstünü kapatıyorlar falan. Bu fakülte içerisinde hiçbir yerde bunlar kapalı değil ve oralara ışıklandırma koyarak gerçekten çok güzel mimari estetik bir şey oluşturmuşlar. Burası kubbealtı. Burada da jüri sunumlarımız oluyor. Bazen de işte seminer falan oluyor. İçerisi böyle kubbe gibi bir yer gerçekten. Karanlık böyle güzel bir havası var. Ama şu an kapı kilitli olduğu için orayı gösteremiyorum. Burada mimarların, tasarımcıların kullandığı işte cetveller olur, kalemler olur. Öyle şeyler sergileniyor. Burada özellikleri yazıyor ama tam olarak hangi amaçla <laughs> olduklarını bilmiyorum. Yani böyle sergi alanı yapmışlar. Ve meşhur otomatlarımız. Otomatlarımız bizim hayat kurtarıcımız. Çünkü sabahladığımızda genelde burada şuradaki gustolardan <laughs> falan alıyoruz ya da burcu cubur bir şeyler alıyoruz. Öyle hayatımızı, enerjimizi topluyoruz. Bu da kahve makinamız. Bu <laughs> da olmazsa olmazımız. Burada kahveler var işte. Limonlu çayı var mesela. Limonlu çayı sodalı çaya benziyor. Öyle çok garip bir tadı var ama işte idare ediyor bize. Burası da Mücahit abinin yeri. Mücahit abi de zaten video çekmiş olacağız. Şu an Mücahit abi kapalı. Mücahit abi kendinden biraz bahseder misin?
ODTÜ'lüğüm 1978 matematik girişiyle başladı. Kızılay'da ticari hayatın yine Meşrutiyet Caddesi'nde başlar. Kopyalama, Ozanit Kopyalama Merkezi kuruldu. Sonrasında Bestekar Sokak'ta 87'den 95-96'lara kadar orada oldum. 98'de de ODTÜ'de bir seminerde firmama ait bir stand açmıştım. Standta da yan tarafımızda yine Mimarlık Fakültesi'nin idari personeli vardı. Dedi ki abi bizim burada böyle bir boş yer var. Kırtasiye'ye başlar mısın? Düşünür müsün diye teklifte bulundu. Ben de niye olmasın dedim. Çünkü o zamanlar 1994 Çiller kararları vardı. Ekonomik etkilenme. Ekonomi bunalım geçirdiğimiz yıldı o yıl olarak. Öyle bir yer kapandı, bir yer açıldı gibi bir şey oldu.
Güzel.
98'den itibaren de ODTÜ Mimarlık Fakültesi, Kırtasiye, kitap, Ve sevimli bir ortam.
Koskoca 25 yıl.
İşte yıllardır devam eden bir süreç var. Fakülte olarak gerçekten diğer ODTÜ fakültelerine göre çok sosyal bir alan. Sevdiğim bir alan. 3 bölüm var. Şehir bölge planlama, mimarlık ve endüstriyel tasarım. Gerçekten ODTÜ Mimarlık Fakültesini yapan Behruz Çinici rahmetli çok eskiden de 90'lı yıllarda Seymenler Parkı'nın karşısında ofisi vardı. Ben de kopyalama işinde onda çalışıyordum zaten. Bu binayı çok güzel yapmış. Yani değişik bir aurası var. Eskilerin tabiriyle bir ODTÜ ruhu varsa gerçekten Mimarlık Fakültesinde var gibi geliyor bana. Seçmek isteyen arkadaşlar için de zaten Türkiye genelindeki üniversiteleri hani yargılıyor gibi olmayayım. Ama yine bizim kendi kültürümüz, kendi yapımız, kendi eğitim şeklimiz ODTÜ'de aslında fark yaratıyor. Yani diğer üniversiteleri gerçekten eğitimci olarak gördüğümde ODTÜ'nün kendi yıllara dayalı çabası, çözücülüğü, bunun yanında daha değişik hocaların kendi öz dokunuşları, çalışma ortamı, stüdyoların ortamı, yani stüdyolardaki öğrencilerin hepsinin bir arada çalışma şekli, hepsinin aslında yorucu bir ortam gibi görünse de aslında bütün geceyi birlikte geçirmelerinin bile ona verdiği bir katkı, birbirlerine aldığı eğitim şekilleri, yani hocaların ötesinde öğrencilerin de aslında birbirlerini etkilediğini düşünürseniz hepsi birbirinden aslında güzel şeyler kapıyorlar. Bitirip gidiyorlar. Bitirip gidenler de zaten yine bizim buraya gelenlerden her zaman duyduğum şey, şu cümle ben hep tekrarlarım. Abi biz bu fakültede bu duvarlar içerisinde olmamız bile bize yeterli derler eskiler. Çünkü gerçekten farklı bir yapısı var.
Burası dekanlık kısmı. Yukarıda galiba dekanlığın odası, tam bilmiyorum ama burada da yine çok güzel mimari bir şey var. İşte yukarıda lambalar var. Altta böyle bir havuz kullanılmış mermerle birlikte. Ve şuradaki yeşillik alan da bence çok güzel. Hem de tuğlalarla birlikte ve ahşap zaten hani bunlar da brütalizmde kullanılan, hani brüt betonun dışında ahşap ve tuğlalar kullanılıyor. Burada da o havayı vermişler ve çok hoş bir şey yani. Her yerinde cam olması da zaten çok güzel. Buradan ayrı bir girişleri var. Şimdi yukarı çıkalım. Yasaksa da <laughs> bu videoyu yetkili biri izliyorsa bilmiyorduk.
Böyle güzel toplantı odası gibi bir yer var burada herhalde. Buraya gelin, yaklaş biraz istersen. Burada Entas 4. sınıfların geçen seneki projeleri var. Bunları görmüştüm stüdyoda. Geçen sene scooter yapmışlardı. Gerçi 4. sınıf değil, 3. sınıf da olabilirler. Böyle burada sergilemişler. Şu 2. sınıfların da gözlük projesiydi sanırım. Burada böyle bir sergi alanı açmışlar. Şu görüntüyü de çekelim. Üniversiteye gelmişler. Hala böyle mahalle parkında oturuyormuş gibi bırakmışlar burayı. Fakültemizi temiz tutalım arkadaşlar. Kamu spotu. Bu orta bahçe gerçekten çok güzel ya. Böyle dönüyorsun işte, döndükçe hep her tarafında cam var. Burada işte şehircilikle ilgili, mimarlıkla ilgili, tasarımla ilgili afişler oluyor her yerde. Bakın işte her köşeye bir tane pencere koymuşlar böyle. Genel aydınlatmayı bu pencerelerle sağlıyorlar. Mimarlığın herhalde bunlar. Sergileri var işte böyle. Bunlar herhalde daha böyle mimarlık ikinci sınıflarmış. 201 yazıyor. Bayağı güzel şeyler yapmışlar. Ya böyle mimarlık fakültesi böyle bir yer arkadaşlar. Hani sergiye böyle bırakıyorsunuz burada. Kimse zarar vermiyor. Herkes biliyor çünkü. Herkes emek çekiyor işte. Kendi emeğine nasıl gösterilmesini istiyorlarsa öyle bırakıyorlar. <laughs> Şuraya, burada bir çöp yığını var. Bunun sebebi de şu an videoyu pazar günü çekiyoruz arkadaşlar ve hani dışarıda burada hafta sonu da herkes ders çalıştığı için hep dışarıda yemek söylüyorlar ve çöpleri de buraya atmışlar. Herhalde çalışanlar da hafta sonu izinli olduğu için burası böyle olmuş. Normalde böyle <laughs> şeyler yok. Evet, burası kantinimiz arkadaşlar. Kantinimize geldik. Kantinimizin şu masaları bile böyle estetik bir şeyler yapmışlar. İşte böyle güzel oturma yerleri yapmışlar. Ama pek kullanışlı olduğu söylenemez. Tek kişi için belki güzel olabilir. Şurada şöyle oturma yerleri var. Bunlar güzel, böyle arkadaşlarınla beraber geliyorsun, oturuyorsun, samimi bir oturma yeri yapmışlar böyle. Şu an hafta sonu olduğu için kantin kapalı. Burada böyle küçük çalışma alanımız var. Şurası böyle sesli bir çalışma alanı işte. Bize büyük masalar gerekli oluyor genelde mimarlık fakültesi öğrencilerine. Burada mesela arkadaşlarınızla stüdyolarınızda yer yoksa burada çalışabiliyorsunuz. Şehir bölge planlamanın iki tane şeyi var. Bunlar grup projesi ödevi diyebiliyorum. Böyle bir 5-6 kişi birlikte yapmışlar. Ama bir tanesinde galiba bir kişi yapmıştı. Tam hatırlamıyorum ama.
Genelde arkadaşlar mimarlık fakültesi öğrencileri şu orta alanda da bazı çalışmalar yapıyorlar. Yani ben onlarınkini gördüm. Belki diğer bölümler de yapıyordur ama mesela burada deprem barınma sığınağı yapmışlardı deprem olduğu dönemde. Burada ahşaptan portable taşınabilir bir tane sığınak yapmışlardı. Sığınak değil işte kalma yeri gibi bir şey yapmışlardı. Geçici barınma yeri yapmışlardı. Yani şurada bir han kapımız var böyle. Orta dünyaya açılan bir kapı. <laughs> Mimar Fakültesine de çok güzel oturmuş bu kapı. Burası mezun ağacı gibi bir ismi vardı herhalde. Fakülte mezunları burada isimlerini işte şu çelik şeylere yazıp buraya asıyorlarmış. Mimarlık Fakültesi mezunları ağacı diye geçiyormuş. Burada yıllara göre ayırmışlar işte isimler yazıyor. Hatta birçoğu da boş böyle. Şurada bir yerde şey vardı böyle işte insanlar kalemle de yazmışlar. Ben de mezun olunca buraya yazmayı düşünüyorum. Şöyle yukarılara çekelim, çok güzel ya buraya. Genelde öğrenciler herhalde sigara içmek için kullanıyor ama. Burada genelde fakülte içerisinde şöyle cam sanatı da süslemeleri de var. Vitray süslemeler var. Böyle kilise camları gibi. Bunlar da çok güzel bir hava katıyor fakülteye.
Öncelikle ODTÜ'de ilk kurulan fakülte Mimarlık Fakültesi. Eğer bunu bilmiyorsanız bu da bir bilgi. Evet. <laughs> Ve ilk fakülte olduğu için zaten mimarlığı daha da derine gidiyor ve daha çok eski bir mimarlığı var ve daha çok unique bir mimarlığı var.
Mimarlık Fakültesinin mimarisi bir harika. Öncelikle onu söyleyeyim. Brutalistik bir bina. Çok ilginç. Çok beğeneceğiniz bir mekan.
Stüdyo deseniz, workshop deseniz her şey her yönden mükemmel bence. Kantini bile mimarlıkla dolu şeylerle, projelerle dolu zaten.
Ayrıca sosyal network çok gelişmiş. Herkesin birbiriyle iletişimi gerçekten çok güzel. Çok iyi bir fakülte yani. Diğer fakültelere kıyasla.
I actually really like the building, and as my friend said, it's the best building in all ODTÜ, probably. As also my friend Furkan said, it's a very brutalistic kind of structure, but at the same time, the way the geometrical shapes are used inside of like is a very like geometrical. At the same time, also it uses a lot of concrete and natural elements such as wood. And I personally really like it because I think it's a very interesting building.
And I really believe that it can also be very inspiring for both like mimarlık students, but also for us industrial designers.
İşte arkadaşlar kapıdan direkt girince bizim stüdyolara nasıl gidiliyor onu da göstereyim. Burada fakülte içerisinde arkadaşlar böyle arıtma su cihazları koymuşlar. Bunu da ben fark edeli bayağı bir oldu. <laughs> Bir ay sonra fark ettim. Buradan öğrenciler hep sabahladıkları için suyu akıtmayalım. Buraya böyle bir sistem yapmışlar. Şu karşısı bizim stüdyolardan birisi. Şurası bizim en çok kullandığımız Basic Design dersi için kullandığımız stüdyo. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Buyurun. Evet, burası genelde 3. sınıfların kullanıyor galiba. Tam bilmiyorum. 2. sınıflar, 3. sınıflar kullanıyor. O stüdyomuz. Şimdi burada birazcık araştırma postitleri yapmışlar. Şurayı çekebilir miyiz? Böyle. Şurada entasçıların genelde kullandığı bir şey var. Paftalar halinde işte bunları hazırlıyorlar böyle. Mesela bir ürün yapmışlar ama fazla da ellemeyelim. Böyle koyalım. Gelin böyle. İşte şu an burada bizim dersimiz yok ama burası boşmuş. Onun için öncelikle <laughs> burayı çekelim dedik. Gördüğünüz gibi burada insanlar masalarda derslerini çalışıyorlar. İşte şurada bazen hocaların masası şurası. Orada sunum yapıyorlar, kritik alıyor insanlar. Şunu çekebilirsiniz. Burada geçen sandalye yapmışlardı ikinci sınıflar. Bu da o sandalyenin bir prototipi. Önce kartonla yapmışlar ama sonra bunu ahşaptan yaptılar. İşte burada böyle şeyler denemişler. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama sonuçta Entas Stüdyosu. Her şeyi bulabilirsiniz burada. Şu an şehir bölgenin bir stüdyosundayız. Yani en azından <laughs> şurada anladığım kadarıyla. Çünkü burada bir projeleri var ve güzel bir şeye benziyor. Şehir bölgenin ve mimarlığın stüdyoları genelde bizimkilerden birazcık daha farklı oluyor. Yani bizimkilerde de daha geniş bir yer olurken hani daha geniş tek sıra halinde. Onlar iki katlı bir yerler yapmışlar. Genelde hep mimarlık ve şehir bölgenin böyle. Tabii bizim gibi olanları da var ama ve bu sistem bence bayağı güzel. Bunu da yine burada çalışan mimar arkadaşlardan birisi yapmıştır herhalde mezunlarımızdan. Gelin isterseniz bir yukarı çıkalım. Evet, üst kat böyle. Burada da çalışma masaları var. Ve şurada diğer <laughs> sınıfa bir pencere var.
Burada şu kaset girişlerinin orada hep lambalar var işte. Burası akşam saatlerinde <laughs> bütün hepsini yakıyorlar yani. Bizim stüdyoda mesela uykunuz gelebiliyor ama burada imkansız uykunuz gelmiyor. Çünkü aşırı aydınlık oluyor. Bazen buraya da geliyoruz. Yani buraya değil de mimarlık 3. sınıfa gelmişliğim var. Şu an geniş kamera açımızla birazcık gezelim. Burası arkadaşlar Mimarlık Fakültesi'nin otoparkı. Sene başında kura çekimi oluyor ve sarı pullu araçlar gelebiliyor. Evet, şu an drone'umuzla beraber çekim yapıyoruz. Şu beton kirişler, şunlar galiba güneş kıran olarak geçiyor. Böylece güneşi kırıp daha iyi bir şekilde aydınlanmasını sağlıyor. <laughs> Burası aradan bir giriş oluyordu ya, orayı çekmiştik. Oranın girişi. Şurada böyle bir çalışma var. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Burada işte kantinimizin bahçesi. Burada çayınızı kahvenizi alıp oturuyorsunuz. Bu amfi kısmında tiyatro şenlikleri falan da oluyor. İlk haftalarda bir proje yapmıştık böyle. Doğadan bir şeyler toplayıp onlarla beraber bir şey yapmıştık. Onun resmini koyarım ekrana. Buradan işte yapraklar falan toplayıp dominansiyi göstermeye çalışmıştık. Bu bina mimarlık ana ofisi miydi? İsmi öyle bir şeydi. Tam bulamadım ismini. Bu binanın içinde böyle genelde ofisler gibi bir şey var hani çalışanların. Bir de buranın alt katında atölyemiz var. Burası, biz buraya entas bahçe diyoruz genelde. Çünkü şurada bizim stüdyoların olduğu yerden çıkılan çıkış. Oradan da direkt buraya çıkıyoruz işte. Şurada oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Projeleri bazen hava güzel olduğu zamanlarda dışarı çıkıp yapıyoruz. Ne oldu? Neden korktun? Evet, burada böyle bir heykeller var. Fakültenin her yerinden bir heykel, bir enstalasyon çıkıyor. <laughs> Burası bizim stüdyonun arka kısmına dolanıyor. Burada genelde öğrenciler sigaraya çıkmak için kullanıyorlar. Böyle güzel balkon gibi bir yer yapmışlar. Çok da güzel duruyor böyle. Buradan işte etrafı seyrediyorsun. Bitirebilirsin.